Kaliko, Kaliko, Kaliko. Annem, Duman. Evet, burası evin balkonu. Kalikoları sarıyı. Burası çamaşır serdiğimiz yer. Artık dışarıdaki balkonumuzda onlara yer yaptım. Bak Kaliko annem, ne? Bak annem. Tatlım. Bir tanem. Çamaşır seriyordum. Çamaşır serirken videolarını çekeyim dedim. 2 gündür bu balkona alıştırdım, evimizin balkonuna. Ve bayağı bir alıştılar. Diğer Kaliko bak yuvasına geçmeye çalışıyor. Ay, oyun yapıyorlar. Bak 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 bak. <laughs> 2,5 aylık oldular. Anneleri yalnız çok korumacı, hiç bırakmıyor.